Yani ameliyatta dediler ama ta geceden beri. Artık ne kadar ağırsa daha da çıkmamış.
İnanılır gibi değil.
Ya, ya.
Bir olay esnasında mı saldırıya uğramış?
Orası muamma savcım. Yani en son bu arama yapılan evden ayrılmış, sonrasını gören yok, bilen yok. Hayda.
Tuğçe'nin aracı. Dün arama yaptığı evden çıkıp nereye gitmiş bak bakalım. Hadi lan. Hadi.
Başkomiser ne yapıyorsun?
Kızıma bunu yapanı bulacağım.
Sen de biliyorsun bak öyle olmuyor bu işler.
Aç lan.
Açma hiçbir şey.
Aç lan şunu, aç şunu.
Açma hiçbir şey, başkomiserin bilgi alması yasak.
Aç lan, sallama.
Bak buraya, al başkomiseri bu odadan hadi, hadi. Önce odadan, sonra emniyetten çıkarın hadi.
Sen kimsin de emniyetten atacaksın lan beni. Dokunmayın. Dokunmayın lan.
Hadi, hadi.
Dokunmayın lan.
Başkomiser yapma.
Başkomiserim yapmayın.
Lan gidin, dokunmayın bana.
Yavaş başkomiser yavaş. Bak git hastaneye kızınla ilgilen. Biz zaten kim ne yaptıysa bulacağız.
Sen mi bulacaksın lan? Ha? Sen mi bulacaksın? Sen mi bulacaksın? Senin yüzünden olmadı mı lan?
Yavaş.
Senin yüzünden gitmedi mi benim çocuğum oraya? Sen göndermedin mi lan?
Yavaş başkomiser.
Sen mi bulacaksın? Lan başımdan! Gebertirim sizi lan!
Yavaş.
Senin yüzünden olmadı mı lan? Yavaş! Senin yüzünden olmadı mı? Bana olan inadından yaptın lan!
Ne oluyor ya?
Sırf bana olan inadından yaptın! Seni var ya gebertmezsem adam değilim lan!
Eren komiser!
Bana olan inadından yaptın lan!
Komiser kendinize gelin.
O daha toydu! Nasıl sürersin lan sahaya? Nasıl sürersin ya?
Alın şunu başımdan. Bırak başkomiser bırak.
Bana inadından!
Neyine saçacağım seninle ya?
Komiser kendinize gelin.
Ulan, ulan sırf bize olan rüştünü ispat etmek için yaptın değil mi? Lan bırakın beni! Seni var ya gebertmezsem adam değilim ben. Öldürürüm seni, anladın mı? Canı uçmuştu lan kızımı buldum bunda. Canı uçmuştu canı!
Ya senin kızın bankada memur değil. Başkomiser işi bu.
Seni parçalarım. Ona bir şey olursa.
Alın götürün şunu atın dışarı tamam acısına verdik yetti hadi.
Bunu kızıma yapanı bulun lan.
Tamam, sakin ol. Eren.
Bulamam. Ilgaz kurban olurum.
İyi misiniz? Kaşınız patlamış.
Bulun Ilgaz. Kızıma bunu yapanı bulun. Ilgaz bulun abi, kurban olayım abi bulun. Kızıma bunu yapanı. Ilgaz. Ilgaz.
Bulacağız kardeşim, sana söz veriyorum.
Ilgaz. Kardeşim bunu kurban olayım. Ilgaz. Ilgaz. Kardeşim bunu kurban olayım.
Daha iyi misin? Görevden uzaklaştırma çıkacak.
İsterse meslekten ihraç etsinler, umurumda değil. Ilgaz. Sözünü tut kardeşim olur. Sözünü tut.
Tamam ver bırak. Ben hallederim. Sorun değil müdürüm. Yani ben anlıyorum memur arkadaşı. Tabii biraz örselendik. Yani makama da saygısızlık oldu. Ama sorun değil. Ben çekerim sineye.
Ne olursa olsun amirine saldırdı. Hoş karşılanmaz.
Ciğeri yanmış adamın savcım. Yani kendini kaybetti sonuçta.
Canı her yanan gidip de hıncını birinden mi çıkaracak? Kabul edilemez bence. Siz bilirsiniz doğrusunu tabii ama görevden uzaklaştırmak, en azından kızı iyileşinceye, failler bulununcaya kadar görevden uzaklaştırmak şart sanki.
Ben de öyle uygun buluyorum sayın savcım. Kötü örnek teşkil eder. Amirine saldırdıysa bedelini ödemesi gerekir. Resmi işlemler başlatılsın. Bu çatı altında hiç yakışık almadı bu olaylar. Ekibinize çeki düzen vermek için gerekli olan önlemleri alırsınız umarım.
Emir anlaşıldı müdürüm.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ha bir de komiser yardımcısı Tuğçe'nin sağlık durumuyla ilgili bana bilgi geçilsin arada.
Emredersiniz.
Failleri bulduk dedi, haberlerinizi bekliyorum. En kısa sürede.
Emredersiniz.
Sayın savcım. Savcım.
Ne oluyor? İçimizden birinin acısına da mı saygı gösteremiyoruz? Anlayışımızı da mı gömdük?
Mesele anlayış değil. Mesele kurallar Ilgaz Savcı. Bu davranışın bir cezası var. Geçici olarak görevden uzaklaştırma. Ayrıca asla bilgi verilmeyecek kendisine. Babası olması sıfatı dışında.
Niye dosyayı almış gibi konuşuyorsun?
Bana doğru geliyor da ondan.
Daha dosyayı almadın ama. İclal. Sakın dosyayı talep etme.
Kim bakacak? Ha? Senin yakın arkadaşının kızı. Efe Savcı'nın sevgilisi. Evet biliyorum. Kubilay Amir'den öğrendim.
Benim bir kan bağım yok, ben bakacağım.
Ona başsavcı karar verecek.
Eren'i en iyi senin anlaman gerekmez mi? Sevdiğimiz birileri zarar görünce hepimiz deliririz, yanlış bir şeyler yaparız.
Belki de tam bu yüzden onu durdurmaya çalışıyorumdur. Ha Ilgaz? Acısını anladığım için. Gözünün dönebileceğini öngörebildiğim için. Geri dönüşü olmayan bir yola girmesin diye. Ha?
Savcım ne bulduysak topladık. Tabii sudan çıktı. Üstüne bir de operasyon geçirdi. İnşallah bir şeyler bulabiliriz.
Başka? Eren'in bundan haberi var mı? Asla söylemeyeceğiz, tutamayız zaten, delirdi. Arkadaşımızı koruyalım, tamam mı?
Tamam savcım.
Ne öğrenirseniz bana söyleyeceksiniz.
Anlaşıldı.